Bir milyoncu, eski adıyla bir milyoncu olan böyle mağazalar vardır ama hiçbir zaman bir T L değildir içindeki ürünler.
Bir milyoncu.
En az beş liradan başlar.
Ha, en az beş liradan başlar ama adı bir milyoncudur. Hatta otuz lira, elli lira, yüz liraya kadar gider. Şimdi bu harbiden Dollar Tree. Yani bir dolar ağacı burası. O şekilde yapmışlar ve içinde ne görürseniz görün bir dolar. Yani bir nokta yirmi beş sentlik bir ürün yok. bir dolar kardeşim.
Merhabalar, ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım.
Bak şimdi. Bunu bir full izletmeyeceğim. Geçe geçe izleteceğim.
Sevgili arkadaşlar, bugün ne alırsam bir dolarcıya geldik. Dollar Tree'ye geldik. Burada çok yaygın bir zincir mağaza. Şimdi efendim burada ne alırsanız bir dolar. Yiyecek de var, içecek de var, temizlik malzemesi de var, giyecek de var, ev aletleri falan her şey var ve hepsinin fiyatı bir dolar.
Tamam.
Yani gördüğünüz hiçbir şeyin ekstra fiyatı yok.
Bunu anladık.
Ve evet efendim, Dollar Tree gördüğünüz gibi. Ya mal yığmışlar.
Bak, e- eşek gibi mağaza.
Düşmüş arkadaş. Bu ne gel lazım yoksa yanınıza alıp gün içinde şöyle hatta göstereyim.
Bak bunlar normal ürünler. Bunlar böyle işte atıştırmalık.
Gün içinde böyle tıkır tıkır atıştıracağınız proteinler abi. Fındık, fıstık, e,
Abi bin seksen alır mısın? Ne?
Ne?
Görüntüyü diyor galiba.
Ha, o kadar fark et. Niye bu otomatikte benim ya?
hindi ve de yanında da peynir var. Yukarıda reçel gibi şeyler var ama ne olduğunu anlamadım.
Bunlar böyle boktan boktan ıvır zıvırlar.
Jöle mi bu? sekiz on tane böyle ince olduğunu anlamadım.
Bak. Hah.
Jöle mi bu? Evet, jöle bir dolar. Şunlar neymiş abi?
sekiz T L'ci.
Bunlar da pudingmiş. Salam var abi bir dolara. Şöyle bir salam var. Şimdi bir dolara böyle bir salam.
Acaba ne kadar kaliteli bu ürünler ama?
Vallahi <laughs> enteresan yani hakikaten de.
Abi smoked falan bunlar boş değildir.
Burada ne varmış? Bu hindi galiba. Ee, pork added'miş ha. Bunun içinde domuz varmış. Domuz iki, dört, altı, sekiz, on tane
Ne kadar kalitesiz olabilir ki abi?
Abi yok zaten Amerika'da öyle adamı mahvedecek bir ürün satamazsın, üretemezsin yani hani. Öyle bizdeki gibi bazı muhabbet vardır ya, martı eti.
Onlar buraya gelir.
Martı eti gibi bir şey. Tamam abi dolar dedi, haram spamı yapmayın arkadaşlar. O çok komik şakalar değil artık onlar.
Şey midir abi bu?
Ne?
Bilirsin sen bu seri üretim falan mıdır acaba bunlar? O yüzden mi fiyatı bu kadar uygun?
Ya biz dün bunu konuştuk.
Yani sürümden falan kazanmak için.
Yüksek ihtimal bir sürüm kazanma muhabbeti var. Ee, üzerine şey de var diye düşünüyorum. Ee, bu ürün ya bunların üretici firmaları aslında belki ana, ana ürünleriyle, ana markalarıyla piyasadalar ama işte kalan artıklarla yaptıkları ucuz ürünler falan da oluyor ya. Normalde bu mesela marketlerde iki yirmi beştir ama stok fazlası vardır. Dayıyordur bu bir, bir milyonculara bir dolar amına koyayım. Yardır git.
Hmm. Bir de reklam istem dışı da olsa.
Ha. Bakalım ben neler varmış. Dur şunu yanlış yerde baktım. Bu ELREAN çok boş yapıyor. Aynen kardeşim.
böyle
Sen dolu yap, izlemeyen şerefsiz var.
ince ince gördüğünüz gibi salam. Ya bunu alıyorsun, sandviçine koyuyorsun abi, çatı çutur. Yine bunlar da ince ince salamlar doğranmış.
Ya bir de gramajları da yüksek ha.
Chicken, beef, pork added diyor. Yani bu salamın içinde tavuk, dana eti ve domuz eti karışıkmış.
Şu burada on lira abi. En az.
Domuz eti olmayanlar da var. Sadece
Tamam oğlum, adamlarda da bir dolar. Bizde on lira işte aynı.
Ee, şey olanlar var. Bunlar gördüğünüz gibi e, sekiz tane sosisli bir dolar abi. sekiz sosisli bir dolar. Güzel. Efendim cream cheese, krem peynir. Şöyle göstereyim. Krem peynir abi.
Benim geçen canım bir eski kaşar çekti. Dedim eski kaşar alayım. kırk sekiz liraydı. Eski kaşar. kırk sekiz lira.
Bırak abi.
Ama elin kadar değil mi böyle ufak?
Ve hani hay oğlum ambalajlı eski kaşar bir de şey de değil böyle Kars kaşarı falan değil yani. Ambalajlı bir ürün.
Ha.
kırk sekiz T L'ydi. üç yüz elli gram mı ne?
Ben geçen kendimi şımarttım abi. Çoluğumun çocuğumun okul parasını tereyağına yatırdım.
<laughs> Kaç paraya kaç para ver?
Kaç para?
Ya otuzları.
Abi yüz yirmi beş gramı otuz lira mı yirmi beş lira mı ne?
yirmiden aşağı değildir. Aynen.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Allah çok üzülüyorum.
Kaç? iki yüz gram mı? Ne kadar bu? iki yüz yirmi yedi grammış. iki yüz yirmi yedi gram krem cheese. Şurada da sour creamler var. Bizim yoğurdun amcasının oğlu.
Bak böyle ürünler gidiyor.
Şu da
Gidiyorlar.
öyle bir şey. bir yirmi Product of U S on iki tane
Al yumurta yumurta al. Bir, bir lira bu yumurta. Bir lira ya. Bizde yumurtanın tanesi bir lira amına.
bir dolar abi.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu nasıl sürüm? Bunda nasıl sürümden kazanacaklar ya yumurtada?
Abi bunda sürüm mürüm yok bu bildiğin. Oğlum ya bir şey söyleyeceğim.
Tavuğun artı işte abi.
Yumurta dediğiniz şey aslında yani ya en ucuz şey olmalı ya. Benim bile Maşukiye'de tavuklarım vardı, horozlarım vardı yirmi otuz tane evde. Her sabah sekiz tane yumurta alıyorduk ya. Ç- çeviriyordu kendi arasında.
on iki tane yumurta bir dolar. Son kullanma tarihi neymiş? Şimdi on iki tane yumurta diyoruz. Değil mi? Product of U S A diyor.
Bir bakmışsın iki bin on dokuz.
Bunlara bakalım. Grade A eggs medium diyor. Yani birinci sınıf olan diyor. Kullanması da efendim bir yirmi altı iki bin yirmi bir. Birinci ayın yirmi altısına kadar diyor iki bin yirmi bir. Yani gayet güzel.
Normal.
Yani şey değil. Bugün ayın on ikisi. Yani öyle
Bak ben Amerika'dayken Sabile ne tü, neydi lan o? yedi yirmi dört muydu? Neydi lan? yedi yirmi dört müydü? yirmi dört yedi miydi? Bir tane market zinciri var orada. Hatırlamıyorum, şu kafam gitti.
Hı hı.
Sabahları uyandığım zaman gidip oradan yemek yiyordum ben. üç dolara. Yani çoğu zaman. Arabayla çekiyordu, arabayla duruyordum önünde, iniyordum. Donut. üç dört tane sosisli, onların böyle e, kapalı büfeleri var. Her türlü çeşit sosis var orada. E, altta işte domuz içerenler, domuz içermeyenler, böyle bayağı market. Alıyordum oradan. Yanında da cheddar makinesi var. Basıyorsun, cheddar'ını döküyor. Bir de sürekli doldurulabilen kola alabiliyordum. Bir dolara mı ne? elli sent miydi, bir dolar mıydı, neydi? Koyuyorsun makineye, basıyorsun, dolduruyor kolayı. Bitirdin mi? Bir daha doldurabiliyorsun. Yani elli sent falan fazla verip tekrar doldurulabilir kola alıyordun. Ulan ben ağzıma kadar doluyordum. Siktirip gidiyordum üç doları dört dolara ya da beş dolara neyse.
Subway, Subway okulda yiyordum onu. Okulda sürekli Subway'den yiyordum.
Bazıları diyor ya işte onların tarihi geçmişti falan. Yok abi, geçmiyor. Öyle bir şey yok. Efendim Hershey's mi bu ne? Evet, Hershey's'in e, milkshake'i. Bu da çikolatalı milkshake. Yine farklı bir marka mı?
Bir dolar bir dolar gidiyor işte.
Hershey's mi? Evet, farklı bir marka. Öyle diyorlar. Ondan
Ki ben Amerika'ya gittim ve dolar iki, iki nokta yirmi miydi neydi? İki, iki buçuk lira falandı.
sonra yan tarafında pancake var. French toast var. Biraz tatlı olur, sevmem. Donutlar var abi. üç altı tane donut abi.
Bunlar bir dolar ya.
O da bir dolar fiyatı.
Ya bir dolar şu bir dolar ya al çık yani.
Allah Allah.
Yukarıda yine waffle'lar var. Şöyle onlar da bir dolar aynı şekilde.
Bunların asgari ücreti saatte kaç dolar?
Bu neymiş abi? Buna
Ya en düşük kazanç Amerika'da değişmiş olabilir ama benim gittiğim dönem hani saatte sekiz ile sekiz ila on dolar arası net kazancım vardı zaten. En düşük işte. Ee, o da işte normal çalışma saatinde ayda bin beş yüz iki bin dolar falan yapıyordu. Bu asgari maaş gibi düşünme ama bunu yani. iki bin dolar desen iki bin dolara yaşıyorsun oğlum, bak birazdan anlatacağım niye yaşayabildiğinizi.
bakalım.
Abi sadece bir günlük paranla buradan bir aylık alışveriş yapabiliyorsun.
Yaparsın oğlum, koymaz ya. Bunlar komik şeyler orada ya.
English muffin. Ha, seveni çok ya bunun.
Kimse siklemiyor böyle şeyler.
Allah, muffinciler severler yani. Ben sevmem çok fazla. Sausage farklı.
Tamam böyle gidiyor bak, sadece gıda değil.
Yanmış mısır.
Geçiyorum şu an hızlı hızlı.
Sevmem. Yok, benim çok ilgimi çekmedi.
Bayar çünkü.
Bu taraf daha çok ilgimi çekti.
Aa, mis gibi pizza bir dolar al kardeşim.
Ya şimdi bizim Türkiye'de Superfresh'in böyle hazır pizzaları çok vardır ama abi fırına atarsın taş olarak çıkar.
yirmi lira.
Bildiğin böyle camı kırarsın yani hakikaten. Bunlar öyle olmuyor. Ben birkaç tane denedim. Ee, burada böyle iki tanesi on
Abi şimdi Amerika'da öğrenci olsan şurada on dolara <laughs> amına koyayım buzluğa şunları sokarsın, her gün bir öğün pizza kardeşim. Bak bilindik markalarla değil artık normal güzel pizza yapan restoranlara baktığın zaman e, internetten yemek sepetinden falan ben kırk beş liradan aşağı pizza görmüyorum. İstanbul'dan bahsediyorum. kırk liradan kırk beş liradan aşağı zaten pizza yok. Hele ki bilindik yerlere girdiğinde büyük boylarda elli lira altmış liralar başlıyor. altmış lira bir pizza.
Şeyler bile öyle abi. Bu fast foodçular var yani yan ürün olarak pizza yapıyorlar.
Evet. Ha.
Hani pizzacı değil ama yan ürün yani. İnceden atıyor öyle pizzayı yalandan.
Tamam işte orada orada kampanya oluyor mesela.
Onlar da bile otuz kırk lira yani.
Bir litre kola yanında da büyük boy pizza mozzarella ama içinde hiç bok yok. kırk, kırk iki lira ooo diyorsun alayım. Kaşar ekmek yiyorsun baktığında. Hikaye bundan ibaret. Ne oldu? Pizza yedim. Afiyet olsun.
dolara çok büyük. Şöyle kocaman pizzalar da satılıyor. Özellikle Costco'da satılıyor. Mesela onlardan da denedim, çok güzel oluyor. Hakikaten beceriyorlar bu işi.
Costco dediği bizim Türkiye'deki metro.
Benzin istasyonu bile, <laughs> bile var. Ben bütün benzinlerimi oradan alıyordum. Costco'nun bir de girişinde Amerika'da yaşayanlar bilir. E, kendi büfesi veya restoranı var. Böyle bu kadar dilim. Şöyle bir dilim ama bu kadar Amerikan pizza dilimi. Bunun fiyatı sıfır yetmiş beş falan. Gidiyorsun selamun aleyküm aleyküm selam. Hala abi üç dolar. Sonra iki tane dilim veriyor. Bir tane de kola veriyor. Löpürt diye gömüyorsun. Oh yapıp çıkıyorsun. Bu kadar. İki buçuk dolara dünyayı yiyorsun. Arabanla çıkarken benzinini alıyorsun. otuz dolara arabana fulluyorsun elli litreyi. Yallah tazik.
Bunlar da bir dolar.
Sen Amerika'da kilo mu verdin?
Şöyle abi evine alacaksın
Ben Amerika'da otuz kilo verdim. Ama vermemin sebebi diyet yaptım oğlum, ben yemedim ki.
Nasıl yaptın ya?
Ben günde bir öğün yiyordum Amerika'da. Restoranda çalıştığım için sabahları e, abanıyordum yiyebileceğim kadar. Ondan sonra bir şey yemiyordum. Aktif çalıştığım için en son dokuz onda Vilada'yı at, dükkanı kapat, oradan spora. Sporda Latino kızlarla e, sauna keyfi. <laughs> Ondan sonra havuz. Havuzda biraz yüz. Eve git. O Sikim Sonic vardı ya benim bir odam. Ayağımla kırdığım. Orada ha, duvarı deldiğim.
Duvarı deldi.
Orada da bizim Perulu ailenin oranın yöresiyle, türküsüyle sabaha kadar kavurma kokusu eşliğinde kilo vermeye devam ediyordum. Ben Kaliforniya'daydım yani. Pahalı yerdeydim lütfen arkadaşlar. Benzin otuz bir dolara fullenmiyordu da otuz iki dolara fulleniyordu.
Oha, yaşanmaz abi orada, o ne öyle ya.
Fatih, çekilişle ilgili yorum orada yazıyor. Anda bak, hatta şöyle şurada duruyordur. Ben burada dilekçelerimizi, her şeyimizi, bütün resmiyet her şeyi yaptık. Başvurumuzu yaptık. Bekle. Orada eşek gibi yazdım oğlum. Ee, çekiliş bitti gözükebilir ama bu sadece durduruldu anlamında. Gerekli izinleri aldığım zaman yardır. Elgato'ya bir şey mi oluyor arada bir?
Bir git gel yapıyor sanki.
Selam veriyor arada bir.
Allah Allah. Arada bir versin, bir şey olmaz.
yedi sekiz tane. Hani bir şey olduğunda çıkartıp çıkartıp yiyeceksin. Gayet de güzel, mantıklı yani. Bak, chicken pot pie yirmi
Evet, pizzalara devam. Şimdi bir liradaki normal eşyalara gidiyoruz.
galiba değil mi? Evet. Bu da buraya nasıl
Abi şunu
Oha, Snickers'ın ice cream'i.
eldivenli penseler yine işte böyle gördüğünüz gibi butter pecan varmış.
baksana abi ya, bir lira ya.
Ama Snickers'ın varmış. Bu da enteresan. Snickers'ın varmış. Ve de aşağıda buzlar var. Penseler varmış. Ondan sonra şurada boya fırçası var. Bu rulosu var daha doğrusu. Burada boya fırçası var. Eldivenler var. Bunlar da güzel eldivenmiş ha. Fena da değilmiş. Deri ve vinil için parlatıcı varmış. Öyle araba temizleme
Oha.
Abi ne güzel ya.
için şeyler. Bu da sen bir dolar abi burada. Ekstra fiyat yok. Şimdi bazı yerlerde bu bölüm üç dolar, beş dolar falan yazıyor ama burada öyle bir şey yok. Buranın adı Dollar Tree. Ne alırsan bir dolar. Kedi maması, ondan sonra köpek maması falan böyle.
Abi bizim Şimşek bayılır buna bak. Ucuzcu amına koyayım. Royal Canin alıyoruz, bilmem ne alıyoruz, pezevenk yemiyor. Gidiyorsun Whiskas alıyorsun <laughs> diye yiyor ya.
Ne istersen var abi, hayvanlar için de burada. Yine her şeyi yapmışlar. Şunlar neymiş? Ha, Lighting ve Home diyor. Ev ve ışıklandırma bölümü. Ama senin burada ne işin var? Baksana Apple Watch kılıfı. Böyle ışıklı. Ha, çocuklar için baksana tavana ışık veriyor. Çok güzelmiş. L E D projektörmüş efendim. Ampuller falan
İlkay abinin ciğerinde Türklük var ya. Onun önüne geçemiyor, anladın mı? Ne kadar Amerika'da yaşıyor olsa o Türk kafası o hep. Bak hep yansıtıyor onu. Aa ne güzelmiş ya, bunu çocuğu alalım. <laughs> bir, bir dolar.
var aşağıda. Şöyle gördüğünüz üzere. Ya Melek'le çektiğimiz videoda adam şey demiş ya. Dollar Tree üç dolar yazıyor burada ya.
<laughs> Toksik chat yorum bak.
Ya Melek'le çektiğimiz videoda adam şey demiş ya. Dollar Tree üç dolar yazıyor burada ya. Ağaç ağaç. Adam para
Tam olarak benim toksiklerle mücadelem bu ya. Hay Allah'ım.
ağacı gibi bir isim koymaya çalışmış işte. Olabiliyor.
Lan mal <laughs> diye başlıyor.
Kültürel çeviride her şey değişiyor zaten. Burası atmasyonların olduğu bir yer. Ev saklama kutusu Ikea'larda falan çok görüyorsunuz bu tarz ürünleri.
E, Ikea'larda kırk beş lira bu.
Onları koy. Bu e, deterjan, yıkama deterjanı.
Oha!
Yani bildiğimiz çamaşır deterjanı. Bu da toz olan çamaşır deterjanı aynı şekilde.
yirmi lira şu.
Şunu bleach mi? Evet, bu da bleach abi. Beyazlar için. Açıcı, beyazlatıcı. Ama bu ne kadar çok bleach gelmiş. Baksana şuraya ya. Üst tarafta yine şöyle deterjanların olduğu bölümden devam edersek. İhaleye mi girmişler? Ne yapmışlar bunlar böyle ya? Sağlam bleach gelmiş. Bu neymiş abi? Allah Allah, nasıl bir şeymiş bu?
Vay amına koyayım.
Moisture
<laughs> Gitgide bozulacak gibi korkuyorum abi. Yok ebesinin ama artık bu neymiş?
Eliminator.
<laughs>
Ha, bu şey nem alıcı. Evet, nem alıyor abi. Gördüğünüz gibi e, şeyleri bunu böyle koyuyorsunuz bir yerlere, nemi topluyor ama bunun için dehumidifier'lar var. Bebek sprey var
Abi bitmez. Bur- buradan var ya, buradan beş yüz dolara çıkarsın ama ciddi söylüyorum bir senelik alışverişini yaparsın ya.
efendim. Var. Yani şimdi bu baktığın zaman diğerlerine göre daha pahalı kalıyor. <laughs> Ama burada su bulundurmak zorundalar. Kutu kolalar var işte o yani şeyin
Bak mesela kutu kolanın tanesi bir lira değil bence. Dörtlü falan satılıyor bu.
Sprite'ın, Fanta'nın ve de kolanın alternatifi.
Ama çakma bunlar.
Bak mesela Sparkling Ice, bu iyi bir marka. Birçok yerde de satılıyor ve bir dolara mümkün diye bulamazsın.
E, şey gibi Lekola.
Ama burada var. Tortilla abi, baksana tortilla chips. Bayağı da ama yine de her türlü cips.
Ha limon.
Cips çok bin yılda çözülüyor, yok oluyor.
Şunlardan bir dolar.
Yani
Abi şunlar bile bir dolar olması büyük avantaj yani.
Şurada gördüğüm her şey on beş yirmi lira.
Zehir burası, petrol ama.
temeli petrole dayanan dünyanın en zehirli naylon bitmiş.
<laughs> Al bak mesela Airwick'in, lan bu kaç para bizim şeyde marketlerde?
otuz kırk falan abi aşağı yukarı.
Bir dakika lan bakacağım. Airwick. Airwick oda spreyi.
Alışveriş. <laughs>
<chuckles> Ha.
Yani ilk üç yerde çıktı doksan lira.
Ne?
Evet. İkilisi küçük de makinalı elli liraya da var.
doksan.
Anlamadım ki amına koyayım. Bizde o, o bile dengeli değil.
Görmedim. Airwick ya bu da şey, ortam ferahlatıyor. Glade.
Aa, Glade falan da var.
Bu markalar zaten
Bunlar bir dolar mı?
Bir dolar bunlar.
Airwick'le Glade değil mi? Dünyada en bilinen iki marka bu konuda. Bunlar da bir dolar burada. Efendim ekmek var. Hot dog ekmeği.
Ama mesela düşün, Glade falan burada satılıyor.
iki, dört, altı, sekiz tane.
Demek ki herifler sikine sürmüyor bunları.
sekizde
Aa, belki de Amerika'da üretiliyordur. Amerikan markasıdır.
ekmek bir dolar.
Bilmiyorum ki yani.
Vallahi iyi fiyat ya.
Ben anlamıyorum artık.
Bazı arkadaşlar bu dolanma son tüketim diyemezsin.
Kafam basmıyor yani.
Efendim bunlar da breakfast sandwich diyor mesela. Bir şey koyuyor. Yan yani çok rahat.
Yok abi bitmiyor. Ürün, ürün skalası bitmiyor ya.
Taco Kolombiya'ymış. Ton balığı abi. Bol bol ton balığı konservesi var.
Ton balığı bir lira.
Farklı
Bir ara şokta vatan ton balığı vardı. Ben spor yaptığım, ağır spor yaptığım dönemler beş lira mı neydi? Böyle sanki açlık kıtlığa girmişiz gibi alıyordum onlardan bir koli. Bütün paramı oraya koyuyordum. Her gün ama bulgur ton balığı, bulgur ton balığı. Sonra o da on liraya falan çıktı, bir şeyler oldu.
farklı konserveler. Ha bu neymiş mesela, buna bakalım. Ha sosismiş abi bu da.
Ki tadı da çok güzeldir onun.
Sosisin böyle şey olmuş, dilimlenmiş haliymiş. Bu da konserve olarak satılıyor.
on dört T L mi oldu? Ay aman ha.
Şurada ne var mesela, şuna bakalım. Bu da yine e, sosis chicken Vienna, tavuklu çorba mesela. Bunu en ucuz iki üç dolara bulursunuz. Bunu mu istiyorsun lan, git yağlı kağıdı kes derler mesela. Ama adam bunu yapmış, satıyor. Dolar ya
Güzel güzel
Türk
ya.
güzel.
kafası. Git yağlı kağıdı kes.
Ee, var.
<laughs> Oha artık.
Ne istersen var abi bir dolara. Yani
Şaka gibi ya.
Oğlum çok bayağı bir şey var ya.
bence çok iyi fiyatlar ya. Hakikaten. Burada da balon yığıntısı olmuş abi.
<laughs> İşte
Balonlar
<chuckles>
biz bunu helyum çekip çekip gezerdik.
da bir dolar.
Bak bunun işte helyumunu çekerse ölürsün bu arada.
Ne alırsan bir dolar efendim. Flip palar.
Terlikler, tabaklar.
Baksana tanesi bir dolar abi bu tabakların. Al set yap.
Geçen klaflara gittim, bardağı yok adam.
Al evine götür, çocuğunu sevindir. Bir dolar.
on lira abi.
Party supplies bir dolar diyor gördüğünüz gibi. Lay's'in, evet. Şöyle Pringles'a benzer Lay's'in şeyi abi.
Ulan şunun kutusu kaç para ya?
Cipsi. O da bir dolar. M and M'ler bir dolar.
Neyse böyle bir yer yani, bir liralık mevzu. Şimdi gelin asıl tribe gireceğiniz yer.